Ablam Müslümanlıktan dem vuruyor. Bu ülkede ayetlerle, bakın ezan okunuyor. Ayetlerle dalga geçen Egemen Bağış'ı bakara makara iki ayet sallarız bu milleti kandırırız diyen Egemen Bağış'ı Çekya Büyükelçisi yaptılar. Kim çıktı tepki gösterdi? Yine biz gösterdik. Bize dinsiz diyorlar, bize imansız diyorlar, biz Müslümanız diyorlar. Milletin bilmem neresine koyacağız diyen adama ihalelerle ihya ettiler. Kim çıktı tepki gösterdi? Hala koyuyor adam. Ama ben bir şey diyeyim mi? Vallahi diyorum billahi Cengiz İnşaat'a helal olsun. Verdiği sözü tutuyor. Bütün şu andaki o size gelen kol gibi elektrik faturaları Cengiz'in cebine giriyor. Helal olsun.
Sadece adamın söylediğine cevap ver.
Neyine cevap vereyim? Ben onu hiç dinlemeye bile şey yapmadım ki.
Cengiz dedi ya milletin şeyine koyacağız diye. Şu an elektrik faturaları nasıl geliyor?
Tamam ben onu bak bak zihniyetimi almadım bile onu. Hani dinlemedim.
Niye?
İstemiyorum onu dinlemeye çünkü. Bak benim bak.